Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve Tac Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yeni fiiller göreceğiz. Lütfen hemen kanalıma abone olun ve bu dersimizi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bu fiillerde bir isim artı zaden fiilini kullanmışız ve yeni bir anlam katmışız. Zaden normalde vurmak demek. Ondan dolayı şimdi e, bütün göreceğiniz fiillerde zaden fiili de dahil. Hemen başlayalım. Kotek zaden. Kotek zaden dövmek. Kotek zaden kesi corm est. Birini dövmek suç. Kotek zaden kesi corm est. Bir sonraki dest zaden. Dest, dest zaden. Bunun iki anlamı var. Birisi dokunmak. Buradaki anlatmak istediğim alkışlamak. Mesela dest nezen dokunma demek. Dest zaden ya da dest bezen alkışla demek. Alkışlamak. Lütfen heme dest bezanid. Lütfen herkes alkışlasın. Burada lütfen herkes dokunsun anlamına da geliyor. Tamam mı? Duruma göre anlayacağız. Lütfen heme dest bezanid. Lütfen herkes alkışlasın. Berg zaden. Parlamak. G. Berg zaden. Berg endahtan e, fiili de var. O çok temizlediğin zaman, böyle parlak bir hale getirdiğin zaman berg endahtan derler. Ama mutfağı temizledin güzelce. Mutfak parlıyor. Aşpezxune berg mizane. Mutfak parlıyor. Aşpezxune mutfak. Aşpezxune berg mizane. Berg aynı zamanda neydi? Elektrik. Mühendise berg. E, elektrik mühendisi. Peki moh zaden. Moh neydi? Beyin. Moh zaden. Tavlamak demek. Moh zaden. Moh mano zadi. Moh mano zadi. Ya benim beynimi vurdun anlamına geliyor tam çevirdiğimizde. Anlamı ne? Beni tavladın diyor. Moh mano zadi. Tohmet zaden. İttiham kelimesi var. Tohmet zaden suç atmak. Alaki be kesi tohmet nezen. Alaki be kesi tohmet nezen. Boşuna kimseye suç atma. Nezen emir halinde. Nezen atma, e, suç atma. Tohmet nezen. O zaman tohmet zaden suç atmak oldu. Zarbe zaden. Zarbe darbe demek, zarar demek, hasar demek. Zarbe zaden iki anlama geliyor. Vurmak, bildiğiniz vurmak. İkincisi zarar vermek. Örneğimize bakalım. Ye nefer با قابلمه به سر من ضربه زد. Çok saçma bir cümle o. یه نفر با قابلمه به سر من ضربه زد. Birisi tencereyle başıma vurdu anlamına geliyor. Tencere qablem, qableme. یه نفر birisi ضربه زد vurdu. به سر من başıma vurdu. Okey. Şimdi zarar vermek anlamına bakalım. اینقدر به خودت ضربه نزن. Kendine bu kadar zarar verme anlamına geliyor. اینقدر به خودت ضربه نزن. Bu kadar, اینقدر. Dikkat edelim. Kendine bu kadar zarar verme. اینقدر به خودت ضربه نزن. مشت زدن. مشت yumruk. Yumruk atmak مشت زدن. با مشت زد به دهنت. Ağzına yumruk attı. با مشت زد به دهنت. Senin ağzına diyor. Gelelim زنگ زدن fiiline. زنگ زدن aramak. Aynı zamanda paslanmak anlamına da geliyor. Ve aynı zamanda zile çalırken kapı ziline زنگ در رو بزن derler. Yani o zile e, bas. Burada aramak ve paslanmak örneklerini görelim. زنگ زدن aramak anlamında شب‌ها زنگ نزن. شب‌ها geceleri. زنگ نزن emir cümlesi bu. شب‌ها زنگ نزن geceleri arama. Tamam, paslanmak anlamında. آهن زنگ زده. آهن آهن زنگ زده. Demir paslanmış. آهنگ g sonunda şarkı demekti. آهن demir anlamına geliyor. Bir anda dilim karıştı orada. آهن زنگ زده demir paslanmış. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Lütfen eğer kanalıma abone olmadıysanız hemen abone tuşuna tıklayın ve bu videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.